Merhaba, e, bugünkü partileri, seçime dört gün kala parti değerlendirmelerin ikinci ayağındayız. Milliyetçi Hareket Partisi'ni ele alacağız. Saat 11'de Cumhuriyet Halk Partisi'ni ele almıştık. Saat 14'te HDP'yi, 15'te de AKP'yi, Adalet ve Kalkınma Partisi'ni değerlendireceğiz. İki hatırlatmayı tekrar yapayım demin e, yine yapmıştım. Birincisi, periskop yayınlarının dik olması gerekiyor. Çünkü yandaki yorum ve sorular başka türlü yatay olması halinde okunamıyor. Ancak biz bu yayınları aynı zamanda yatay olarak da çekiyoruz ve yatay halini YouTube'a birkaç saat içerisinde yayından sonra yüklemiş olacağız. Oradan yatay halini ama tabi yorumları görmeden izleme imkanı bulabilirsiniz. İkincisi izleyicilerimizden rica ediyoruz. Ve olabildiğince çoğulcu, barışçı, sakin bir tartışma yapmak için lütfen parti propagandaları için bu alanı, bu mecrayı kullanmasınlar. Kullananlara da kullananları da uyarsınlar. Burada olabildiğince özgür bir tartışmayı, çoğulcu bir tartışmayı gerçekleştirmek istiyoruz. Evet, Milliyetçi Hareket Partisi'nden bahsedeceğiz ve biraz da Saadet Partisi, Büyük Birlik Partisi ittifakına da değineceğiz sonlara doğru. Milliyetçi Hareket Partisi bütün seçimlerde olduğu gibi bu seçimlerinde bir bilinmezi çok fazla öne çıkmıyor. Burada Devlet Bahçeli'nin medyaya çok yakın olmaması sıcak olmamasının da etkisi var. Medyadan gelen taleplerin çoğunu geri çevirmesiyle bilinen bir isimdir Devlet Bahçeli. Bu özelliğini bu seçimde de büyük ölçüde konuldu. Çok az e, çıktı televizyonlara e, ya da gazetelere çok az e, demeç verdi. Milliyetçi Hareket Partisi tarihi boyunca hep <laughs> ölçülmesi en zor olan, anketçiler için en zor olan partilerden birisidir. İş e, beklenmedik anlarda barajın altında kalıp, beklenmedik anlarda da sürpriz bir şekilde, e, mesela 99 seçimlerinde olduğu gibi ikinci parti çıkabilmiş bir parti. E, bu hareket e, malum ülkücü hareket, çok tarihi olan bir hareket, kökleri olan bir hareket, kadroları olan bir hareket, e, bir takım alışkanlıkları, kalıpları, kırmızı çizgileri olan bir hareket. E, bu bir süreklilik arz ediyor. Ama e, inişli çıkışlı olmasının nedeni bu partinin kitle tabanının milliyetçi, Türk milliyetçiliğin yanında aynı zamanda muhafazakar yani dini anlamda muhafazakar insanlar büyük çoğunlukta oluşturması. Ve e, bu milliyetçi muhafazakar seçmen tabanı kimi seçimlerde e, geçmişte Milli Selamet Partisi'ne ya da Refah Partisi'ne yakın zamanda da Adalet ve Kalkınma Partisi'ne e, bu tabandan yönelişler olabiliyor. En son Yozgat'ta kendisiyle sohbet ettiğimizde MHP lideri Bahçeli AKP'ye oy verenlerin yüzde sekizinin kendi tabanları olduğunu söylemişti ve öncelikle hedeflerinin bunları geri almak olduğunu söylemişti. Zaten bu seçimde MHP'nin öncelikle hedefinin AKP'ye kaptırmış olduğu oyları geri almak olduğunu söyleyebiliriz. Bunların yoğunlaştığı yerler tabii ki MHP'nin geleneksel olarak güçlü olduğu İç Anadolu, Doğu Anadolu kısmen. Karadeniz, iç Karadeniz ve belli ölçülerde de iç Ege ve iç Akdeniz diyebiliriz. Buralarda MHP kendini tekrar eski gücüne kavuşmak istiyor. Bunun ölçme imkanı şu anda yok. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim kampanyasının başlamasına daha başlamadan Kürt sorununda çok şahit pozisyonlar alması genellikle biliyorsunuz Türk milliyetçi oylarının AKP'den uzaklaşması endişesine bağlanmıştı. Yani Kürt sorununda şahin pozisyon olarak MHP'ye oy kayışını engellemek istendiği yorumu yapılmıştı. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve AKP sözcülerinin, önde gelen isimlerin bir takım çıkışlarına bakarak bu yorumu yapmak mümkün. Yani Erdoğan pozisyonlarından hareketle AKP'den MHP'ye belli bir oy kayışının olduğu e, tahmininde bulunmak mümkün. Erdoğan'ın bu çıkışları MHP'nin var olduğu söylenen kayışı durduruyor mu? O şüpheli. Ama kesin olan diyorsunuz şu ki Türk milliyetçilerindeki oy kayışını engellemek isterken AKP ciddi bir şekilde Kürt seçmen tabanında büyük kayıplara yol açtı. Bunu daha sonraki HDP ile ilgili ya da AKP ile ilgili yayınlarını daha geniş bir şekilde ele alacağız. MHP bu seçimde ne yaptı? MHP bu seçimde yine merkez yoklamasıyla adaylar belirledi. Birçok önde gelen isim liste dışı kaldı. Yeni isimler de girdi. Ama çok büyük altı sonuçlar yaşamadı. Yani şaşırtıcı bir liste olmadı. Ve Devlet Bahçeli bir kez daha Oraya Aydın örneğinin geçmişte ya da Tuğrul Türkeş örneğinde olduğu gibi bir kez daha kendisine rakip olmuş bir ismi Ümit Özdağ Gaziantep'ten birinci sırada adayı gösterdi. Yani Devlet Bahçeli kendisine zamanında rakip çıkmış isimleri partide partiye yanına almaya devam ediyor. Bu ülkücü hareket içindeki birlik görüntüsünü tabii ki güçlendiren bir husus. E, aday listelerinde çok olağanüstü e, dikkat çeken yönler yok. Parti seçim beyannamesine baktığımız zaman çok kalın bir seçim beyannamesi, ekonomik sosyal konuların alabildiğine işlendiği bir seçim beyannamesiyle çıktı MHP. Ancak o beyannamenin sunulduğu toplantıda da dahil olmak üzere her yerde Devlet Bahçeli öncelikle ideolojik ve siyasi bir kampanya yürütüyor. Yani AKP iktidarına yönelik, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik ve Başbakan Davutoğlu'na yönelik sert eleştiriler, çok sert. Bazen böyle dinlerken şey oluyorsunuz, böyle irkülüyorsunuz. Ee, yani vatan hainliği, şu bu, her türlü suçlama, yüce divan tehditleri. Ee, özellikle Cumhurbaşkanı'na e, kısmen Başbakan'a yönelik eleştiriler ve onları özellikle Kürt sorunu bağlamında, çözüm süreci bağlamında eleştiriyor. PKK ile ittifak yaptıkları, işbirliği yaptıklarını söylüyor. Ama öte yandan biliyorsunuz hükümet de MHP'yi İmralı'yla, Kandil'le işbirliği yapmakla suçluyor. Böyle bir karışık bir durum var. Kürt hareketi her iki taraf tarafından birbirlerine yönelik e, suçlama argümanı olarak kullanılıyor. MHP'nin kampanyası ekonomik sosyal konulardan bahsetmekle birlikte çok siyasi ağırlıklı, sert bir kampanya yürütüyor. Daha önceki kampanyalarından çok farklı değil. Genellikle e, CHP ile bu anlamda çok ciddi bir şekilde ayrışıyor. CHP genellikle iktidarı muhatap almadan doğrudan seçmene seslenirken, MHP her zaman olduğu gibi iktidara saldırarak, siyasi iktidara saldırarak, eleştirerek seçmene e, yükleniyor, seçmene yöneliyor. Bu anlamda HDP ile belli ölçülerde benzeştiklerini söyleyebiliriz. Ama bu seçimlerde Tayyip Erdoğan'ı ve e, AKP iktidarını en fazla karşısına alan partinin MHP olduğu açık. Bu ne kadar etkilidir o ayrı bir tartışma konusu. E, HDP'nin seni başkan yaptırmayacağız çıkışı Erdoğan'a karşı çıkışının çok daha fazla etkili olduğunu e, söylemek e, mümkün. Bu sertlik MHP'ye ne getiriyor? Açıkçası bunu kestirmek çok mümkün değil. Ancak MHP'nin %15'in üzerinde bir oy alması şaşırtıcı olmaz. Bu oylarda büyük ölçüde belki de tamamıyla AKP'nin yani bu oy kayışı AKP'den olacaktır. Yani MHP'nin alacağı her oy AKP'den eksilmiş bir oy anlamına girecek. Ama oyların ötesinde önemli olan husus şu, milletvekili sayısını arttırabilecek mi ya da ne kadar arttıracak? Ee, gittiğim yerlerde İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da genellikle MHP'nin birer kişer milletvekili arttırma ihtimalinin olduğunu gördüm. Bu tür değerlendirmeler yapılıyor ve mesela Kayseri'de MHP'nin kesinlikle e, birden fazla milletvekili çıkaracağı söyleniyor. Ve bu tabii ki AKP'den milletvekili almış olacak. MHP'nin oyunu arttırıp arttırmamasından öte MHP'nin milletvekillerini arttırıp arttırmayacağı meselesi daha önde olacak. Bu birer ikişer milletvekillerinin toplamından hareketle MHP'nin 10 ve üstü milletvekili arttırmasının ki bunların büyük bir çoğunluğunun AKP'den geleceğini kolaylıkla bahsedebiliriz. E, ee, hükümete, İktidar Partisi'ne ciddi bir darbe indireceğini öngörmek e, mümkün. Tabi burada önemli olan husus şu. Eğer MHP oyunu korur ve üstüne eklerse, özellikle İç ve Doğu Anadolu'da, Karadeniz'de eski gücüne geri dönüyor sinyali verirse ve Adalet ve Kalkınma Partisi de belirgin bir düşüş yaşarsa, bir sonraki seçimde bu trendlerin devam etmesi halinde MHP'nin çok daha güçlenmesi, AKP'nin bu bölgelerde özellikle çok daha zayıflaması mümkün olabilir. Son olarak Saadet Partisi, Büyük Birlik Partisi ittifakına kısaca değinecek olursak, kendileriyle görüştüm. Mustafa Kamalak'la sohbet etme, hatta Periskop'ta söyleşi yapma imkanı da buldum. Ee, baraj sorunumuz yok diyorlar ama bence var. Ama burada çok daha farklı bir olay var. Yüzde üç oy oranı var. Biliyorsunuz yüzde üçün üstünde oy alan partiler hazine yardımı elde edebiliyorlar. Saadet Partisi'nin en azından bu yüzde üçü geçme gibi bir hedefi olduğunu ve buna en azından garantiye almak istediklerini görüyorum, görüyoruz. Ve büyük bir ihtimalle de bunu almaları zor olmayacaktır. Ee, Anadolu değişik yerlerinde barajı geçmeyeceğini biliyorum ama Oyun Milli ittifakla diyen çok insanla karşılaştım. Bunlar ne derece sandığa yansır, ne derece e, gözükür bilmiyorum. Ancak e, burada tabii ki önemli olan Saadet Partisi. Büyük Birlik Partisi'nin çok ciddi bir gücü olduğu söylemez. Ama tabii ki Büyük Birlik Partisi'ni de yanına katarak Saadet Partisi başka alanlara açılma istediğini de göstermiş oldu. Bu ittifakın esas öyküsü malum Saadet Partisi ve Büyük Birlik Partisi birleşecek ve MHP ile seçim ittifakı yapacaktı. Böyle bir arayışa girmişlerdi ama Devlet Bahçeli kesinlikle buna yanaşmadı. Çünkü bu projenin bir yerinde Fethullah Gülen cemaatinin olduğunu düşünüyorlardı ki haksız da sayılmazlar. Bunlar uzak durdu. Sonuçta ittifak Saadet Partisi ve Büyük Birlik Partisi'nden ibaret kaldı. Buna ek olarak da tabi biliyoruz Gülen Cemaati ile ilişkili olduğunu bildiğimiz Hakan Şükür gibi bir takım isimler Cezayir'deki polis şefleri gibi bir takım isimler büyük şehirlerden bağımsız aday oldular. Bunların da belli bir kampanya özellikle Cezayir'deki polis şeflerinin kampanyasının bir şekilde yürütüldüğünü de görüyoruz bir faaliyet de var. Buralardan bir şey çıkar mı çok açıkçası emin değilim ama bu Bağımsız adayların alacağı oylar, daha önce bir yayınımızda da dile getirmiştik. Gülen cemaatinin bundan sonra siyasete bakışını değerlendirmede bir veri olacak. Yani buradaki performansı ölçerek bundan sonrası için karar vereceklerdir. Evet, soru ve yorumlarla devam edelim. MHP'nin görevden alınan polisleri görevine iade edilecek vaadi karşılık buldu mu? Çok benim bile çok fazla dikkatimi çeken bir vaat değil bu. Bunun karşılığı olduğunu çok sanmıyorum. Devlet Bahçeli özellikle kendisini Gülen Cemaati ile arasındaki mesafesini hep korumaya özen gösterdi. Bunu çok öteden biri biliyoruz. Güvenmiyor Gülen Cemaatine. Bence doğru da yapıyor. Ve o mesafeyi hep koruyor. Dolayısıyla Gülen cemaatinin çok fazla kendisini, e, partisini e, öne sürmesini de çok fazla istemiyor. E, ama tabi polis meselesi ayrı bir olay olarak ele alınabilir. Ama Gülen cemaatinin hoşuna gidecek çıkışlar yapma konusunda e, özellikle temkinli davrandığını söyleyebiliriz. MHP'nin oyunu arttırması çözüm sürecini nasıl etkiler? Evet kritik bir soru. Burada önemli olan HDP'nin alacağı oydu. HDP ve MHP'nin oylarına birlikte bakmak gerekir. Eğer HDP güçlü bir şekilde barajı açıp güçlü bir şekilde mecliste yer alırsa MHP'nin oyu ne kadar artarsa artsın MHP'nin de artık çözüm süreci ve HDP'ye ve Kürt hareketine bakışının değişmesi gerekir. Aksi takdirde çok ciddi çatışmalar söz konusu olur. Ama HDP'nin %10'u aşması ve güçlü bir şekilde en az 60 milletvekiliyle Mecliste olması halinde MHP'nin artık çok da fazla savaşçı bir dili sürdürme imkanı kalmaz diye tahmin ediyorum. Ee, ama HDP barajı aşamayı MHP oyunu ciddi bir şekilde arttırırsa o zaman gerçekten e, çözüm süreci için çok olumlu düşünme imkanı bulamayız. MHP AKP de koalisyon yapar mı? Bence yapar. Ee, Türkiye'de eğer bir koalisyon dönemi başlayacaksa, önümüzdeki 7 Haziran'dan sonra bence ilk seçenek AKP MHP koalisyonudur. Ama bir önceki CHP yayınında da söylediğim gibi bu koalisyon büyük ölçüde en kısa zamanda Türkiye'yi erken genel seçimleri götürme üzerine e, temelinde oluşur diye tahmin ediyorum. AKP MHP koalisyonu pek pekala mümkündür ama böyle bir şartla mümkün olduğunu düşünüyorum. Ee, MHP tabii ki CHP ile koalisyon yapması yeterli olması durumunda tercihi bu olacaktır. Ama CHP artı MHP oy, e, milletvekili sayısının koalisyon e, güven oyu almaya yeteceğini açıkçası pek düşünmüyorum. Bir yorum var, MHP 7 Haziran sonrasının kilit partisi olacaktır e, diye bir yorum var. Evet MHP aslında birçok aşamada kilit partiydi ama... E, belli yerlerden sonra özellikle 1999'da ikinci gelip daha sonra iktidara gelmesi, orta, iktidar orta olması DSP Ecevit hükümetinde ve orada yaşanan ekonomik kriz vesaireyle beraber çok büyük bir çöküş yaşadı ve ondan sonra Adalet ve Kalkınma Partisi 2002 seçimlerinde bundan ciddi bir şekilde istifade etti biliyorsunuz. MHP kendini yeni yeni toparlıyor e, dolayısıyla eğer bu seçim sonuçlarında MHP'nin güçlü çıktığını görürsek MHP gerçekten kilit bir parti olacaktır. Eğer bu seçimden güçlü çıkarsa bir sonraki seçimde çok daha güçlü çıkma ihtimali kuvvetli muhtemel. HDP'nin yükselişi MHP'nin oyunu arttırmasını sağlıyor mu? Kesinlikle sağlıyor. Şöyle bir olay var. Açıkçası çözüm sürecine MHP'ye de yakın olan Türk Milliyetçisi... Türk milliyetçiliğini benimsemiş seçmen tabanı da çözüm sürecine büyük bir kredi vermişti. Hala bu bir ölçüde duruyor olabilir. Tayyip Erdoğan'a bu konuda bir kredi vermişti. Ama AKP'nin çözüm sürecinden uzaklaşmaya başlaması, buna karşılık HDP'nin alabildiğine güçlenmesi ve çözüm sürecini hala ısrarla savunuyor olmasıyla beraber işin rengi değişmeye başladı. Eğer Cumhurbaşkanı Erdoğan çözüm sürecindeki bu geri adımları atmasaydı e, bence çok daha farklı olurdu. Onun bu geri adımları atmasının, çözüm sürecinin neredeyse bitti, askıya alındı görüntüsünün ortaya çıkmasının MHP'yi çok daha güçlendirdiğini düşünüyorum. Çok basit bir şekilde diyorlar ki bizim dediğimiz oldu, buradan bir şey çıkmadı. E, görüyorsunuz bunu ciddi bir şekilde seçim kampanyasında bunu MHP ciddi bir şekilde gündeme getiriyor. Evet, burada noktalıyor muyuz seni? Evet. Evet, burada noktalayalım. Saat 14'te HDP ile yayınımız, bugünkü periskop yayınlarımız devam edecek. 15'te de saat 3'te de Adalet ve Kalkınma Partisi ile noktayı, bugünkü yayınımıza noktayı koyacağız. İyi günler.